Erzurum'un Hınıs ilçesinde devriye gezen polis ekipleri çocukların sürpriziyle karşılaştı. Çocuklar polis abilerini asker selamıyla karşıladı. Onlar da çocukların bu güzel hareketini karşılıksız bırakmadı. Polis abileri kendilerine selam duran Hınıslı çocukları karşılıksız bırakmadı. Çocuklarla sohbet eden polisler zırhlı ekip aracına binmelerine de izin verdi. Görüntüler Erzurum'un Hınıs ilçesinden. Polis ekipleri ilçede devriye gezerken güzel bir sürprizle karşılaştı. Hınıslı çocuklar polis abilerine selam durdu. Çocukların bu güzel hareketi karşılıksız kalmadı. Polis abileri çocukların yanlarına gitti ve gerekli önlemler alındıktan sonra Shortland tipi hafif zırhlı ekip aracına binmelerine izin verdi.